Çiçeklere basmayın, tamam mı? Dikkat edin. Lavanta değil, safran.
Bu hafta itibariyle havalarını tamamen soğumasıyla saha mora büründü inşallah. Topluyoruz her gün. Daha herhalde bir 30-35 gün daha toplamaya devam ederiz. Misafirler de oldukça gelmeye başladılar. Bugün çok kalabaydı. Böyle de devam edecek görünüyor. Sezon sonuna kadar Allah hayırlı eyler inşallah. Tabii gelenler kalıyor. Hatta birkaç gün bile kalanlar var. İşte şehrin otellerinde kalıyorlar bunlar. Onlar da faydalanıyor. Herkes faydalanıyor. Bu turizm destinasyonu artık. Bu insanlar bunu kabullendi. Bölgede tanındı, köyümüz tanındı. Gelen insanlar sahayı direkt biliyorlar. Biz şartları anlatıyoruz. İşte fotoğraf çekiyorlar, çiçek topluyorlar, geziyorlar. Bu şekilde.
Ben ilk defa buraya geldim. Mardin'den geliyorum. Gerçekten çok çok beğendim. Hani çok güzel bir görüntüsü var. Zaten Türkiye'de de çok az sayıda bulunuyor. Bunlardan birisi de zaten burada üretim yerleri falan. Hani gerçekten gelip görünebilecek yani bir yer yani. Gelin görün yani. <laughs> Safran tarlasına herkesi davet ediyorum.
Çalıştırmaya çalışıyorum.
Hareket ediyorlar. Bir şekilde varırız eve yani.